Herkese tekrardan selamlar dostlar. Bugün yeni çıkan Black Clover M'in tanıtımını yapacağız. Yani tanıtım demeyeyim de hani daha çok oynayacağız, inceleme yapacağız. Buraları atlıyorum. Zaten İngilizce versiyon oyun. Bu şekilde bir animasyonu var. Bir tane görevle başlıyor. İnşallah görev usulü değildir diyerekten giriş yapalım abi. İngilizce, Türkçe dublaj, altyazı falan filan var mı bilmiyorum şahsen. Aslında büyü gücü olmayan bir çocuk. Animede de öyle geçiyor. Onun dışında zaten karakterin animesini izlediyseniz kara büyüyle doğan bir çocuk. Yani aslında kara büyüye yatkınlığı olan bir çocuk. Tabi bu sırada bizim eleman yine büyüye olan şevkini kaybetmiyor. Öğrenebileceğini düşünüyor animede. Tabi oyundakini bilmiyorum. Gördüğüm kadarıyla full görev usulü ilerliyor sanırım. Sadece yön tuşları var. Ne zaman açılıyor bilmiyorum. Yuno'nun geçmişi de bir krallığa dayanıyor. Rüzgar Peri Krallığı. Bilmiyorum yani animede öyle bir krallıktan geldiği söyleniyordu. Yani bir krallığın prensi olarak geçiyor. Bunları görmeme gerek yok ya. Videosunu falan izletmem istiyor da. Yani gerek yok abi zaten. Animedeki çizimle buradaki mi daha iyi? Yani buradaki oyun tarzı tabi. Çin animesi gibi biraz ama biraz daha değişik. Anlayamadım. Animedeki daha gerçekçi hissiyatı var ya. Buradaki o kadar etkilememiş.
Burayı bir skipleyelim dostum. Ready savaş diyor. Tamam, savaşalım dostum. Bizim elemanın gücü yok ama neyse. Ya oyun hikayesi olarak şey yapmışlar işte, oyun tarzına döndürmüşler. Hikaye modunda ilerliyor. Bütün sezonlarını izledim. Bizim eleman sadece yumruk atıyor. Buraya atlasam ne olur ki ya? Gerçi skip koymamışlar da neyse. Bir de şey falan var mı diye bakacaktım da Türkçe altyazı koymamışlar sanırım. Bu kılıcın duası bütün büyüleri silmesi abi. Yani büyüye, manaya dayalı bütün büyüleri silebiliyor. Veya geri yansıtabiliyor aynı büyüyü. İki özelliği var zaten kılıcın. Şu anda.
5 yıldız olması bir iblisin olduğu anlamına geliyor kitapta. Okey dostum. Bize bunu kullanmamızı istiyor. Tabii hikaye modu olduğu için direkt manalı olan büyüyü siliyor. Ondan sonra tamam, burada full artı full diyor. Buraları niye atlayamıyorum baba? Buralar boş ya. Buraları geç. Skip yoktur. Skip'i kaldırmışlar sanırım. Okey. Anime Mage. Yuno'yu da kontrol edebiliyoruz. Kart oyunu falan da girmeye başladı araya. Bu ne? Bunları atlayamıyoruz mu hızlıca? Ya oyunda farklı bir şey yapmışlar mı? Şu an onu arıyor. Yani onu görmeye çalışıyorum. Hani hep aynı şekil mi ilerliyor acaba? Yani hikaye modunda mı ilerliyor onu bilmiyorum. Bu ne oğlum? <laughs> Lan. Yüksek ihtimal bir kart oyunu gibi ama. Bizim Asta Defender'mış. Pek Defender olduğunu söyleyemem ama. Neyse. Ha skill'e tıklayıp karakteri seçiyoruz. Yani böyle aslında şey gibi yok yani, birebir kontrol koymamışlar. O da güzelmiş. Kardeş ben bu özelliğini kullanmak <laughs> istiyorum.
Yani bu tür oyun beni pek sarmaz, kendi açımdan söylüyorum. Ha o ben bilmiyorum yani, bu oyunun çok hayranı olan bir insan oynar mı? Belki. Ha ben animesini izledim, seviyorum ama yani bu tarzda oynamam. <laughs> Ne yalan söyleyeyim yani. Animasyon olarak kötü değil. Skill efektleri falan bayağı güzel yapılmış. Yani oyunun başına rağmen şu anki hali daha iyi diyebilirim. Oyun başı biraz daha kötü vermişler animasyonları. Abi direkt en büyüğe patlatacaksın ki en büyük en çok hasarı verendir her zaman. Mantar saldırısı yapıyor elemanlara bak. Ya şeyi çok uzatmayacağım da şu cam basıyor. Şunu ilk indirelim. Vay oğlum nasıl inmedi? Şunu merak ettim. Bunun nasıl bir saldırısı varmış? Yani bilemiyorum. Ya oyun benim tarzım değil ya. Ya ben daha böyle otomatik olmayan MMORPG tarzlarını seviyorum ama. Şöyle biraz göstereyim. Şöyle bir 15-20 dakikalık falan. Oyunun içeriğini görmüş olun. İndirmek isteyenler için zaten çekiyorum. Yine başa mı döndük? Ya şu ekran kontrolü de yok. En sevmediğim şey ya. Bir dakika. Yani konuşmalı falan hikaye modu abi işte, yani bu şekilde ilerliyor. Yerdeki şeyler, ekran kontrolü yok, o çok kötü olmuş ya. Ekran kontrolü olsa güzel olurmuş. Baksana döndüremiyorsun, bak ekrana tıklıyorum. Yani bastığımı görün diye tıklıyorum. Ama ekran dönmüyor abi. Yani saçma. <laughs> İkili basınca dönüyor mu? Yok.
Burada da şeye gidiyorlar abi. Büyü arenasına gidiyorlardı. Savaşıp herhangi bir klana katılmak için. Atla dostum buraları. Bakalım bakalım. Summon diyor. Oh yeah, free. Kim geldi? Bu ne oğlum? Aa, seçimi böyle koymuşlar değil mi? Fena değilmiş. Bu ne oğlum? Bu ibne kimdi lan? Bu hangi şeye aitti bu? Tamam, bu olanı biliyorum. Güneş. Bu şeyde işte bizim Yunan'ın olduğu klandaydı. Yine bir tane daha güneş geldi. Bu adamı hatırlamıyorum. Esre mi? SS Plus var mı dostum? Bu ne lan, büyü? Ne geldi başka? R gelmiş. Geç bunu. Yine bir R. Yine Aslan'ın,
皆さんごきげんよう。
bu kızın özelliği neydi ya? Healer. He doğru, can basıyordu bu. Toplu alan canı basıyordu. Aha, gül takımından. Don't come anymore. Şey bu ya. SSR. Oo. O da güzel kardeş. Yani Yami gelse daha güzel olurdu ama neyse. Go to back kardeş. Geri çık diyor bana. 15 dakika olmuş oyun. <laughs> Neyse. Nereye gidiyor? Kendi kendine gitti bu arada.
この程度の戦いに私
Peki bu kadınla
私がついていますからご安心を。
Mimosa. Aslında healer olsa daha iyi olur gibi ya.
私がつ いて いますか らご安心を。
Bilmiyorum, dur bakalım bir deneyeceğim.
Dur hele, direkt ulti atabiliyor muyum? Oh, çok iyi ama hasarı yok. <laughs> O da güzel kardeş. Ondan sonracığıma şöyle ultileri de göstereyim. Elime çıkanları. Oyun bu şekilde ilerliyor ya. Hikaye modu. İşte sağa sola konuşmaya gidiyorsun. Bu şekilde bir savaş veriyorsun. Yüksek ihtimal karakterlere level falan atlatıyorsun işte. Skill mikil açıyorsun. Bu şekilde ilerliyor abi. Yüksek ihtimal Asta'nın da bir SSR hali vardır. Geliştirince açılıyor mudur bilmiyorum ama yüksek ihtimal açılmıyordur. Şu cam basıyordu sanırım. Kime basıyormuş? Yuno'ya basalım.
皆さんを守ってみせます。
Aynen böyle. Şunu da bitireyim de komple göstermiş oldum zaten. Şöyle ikinci vuruşuna bakalım. Critical vurdu. Böyle vursam daha iyi gibi. Toplu vuruyor en azından. Bir dakika, şimdi bu toplu mu vuruyor, tekli mi vuruyor bilmiyorum. Tekli vuruyormuş. Aynen böyle. Oyun bu şekilde abi. Oynamak isteyen varsa bu şekilde ilerliyor komple. Geliştirme, skill'ler falan düşüyor. Para mara kasıyorsun işte. Confirm diyelim şöyle bir. Biraz da menülerine falan bakalım. Summon kısmına bir daha bakacağım. Soru işaretinden mi görüküyordu tamamı?
Bak SSR burada abi. En güçlü halini buraya koymuşlar. De bu hangi hali la? Ben böyle bir şey görmedim animede. Böyle bir özelliği mi vardı? Bir dakika. Ha, şeydir belki oyuna özeldir. Çünkü bu halini görmedim ben. Ki bu hali yok zaten oyunda. Oyuna özel bir grafik çizmişler. Burada da skill'ler var. Düşman karakterler var. Yami'nin şeyi var. Kara kesiş falan varmış. O da güzel. Bu da standart. Yani normal çevirme falan. Bir şey çıkar mı ki bir tane çevirmeden skip atalım. Ya geç abi ya. Neyi gösteriyorsun oğlum? Heh, hiç sevmedim. <laughs> Oğlum adamın aynı sesini çıkardım lan biraz önce. Ha diye konuşuyor ya. Bunu summon atmak için 1200 bir şeyler istiyor. Peki mesajlarda oh yeah, onlu döndürme. Bir tane de SSR karakter vermiş. SSR mi? Nasıl konuşuluyordu lan o? Abi al diyorum ya, neden almıyorsun? Okey. File verdi lan. Oyun çöktü oğlum. Niye kapandı oyun şimdi? Gelen mesaja bir daha bakmam lazım ya. Oyun bug'a girdi sanırım. Bir dakika, mesajlar. Ha tamam, şimdi aldı. Şimdi shop'a geliyorum. Shop'ta ne varmış? Geç bunları. 33 liradan başlıyor minimum yükleme. Geç bunu. Standart günlük bedava paket varmış. Sanırım oyunda bir enerji sistemi var. Gördüğüm kadarıyla 51'e 85 yazan kısım orası. Buralarda ne var? Skip ticket var. Demek ki bir süre sonra hikayeleri atlamak için ticket istiyor. O da güzel. Aynen staminalı işte. Şöyle ben summon'a bir gireyim de babuş. Nerede? Oo, bir tane pembe biletim var.
Osoli Village mi? Ha, buradaymış onlu basım. Oh yeah. Bakalım ne atacak dostum. Hepsini çöp at. Hıha. <laughs> Lan oğlum. Ne atmış? Yani ne atabilir ki maksimum? Esre atmış bir tane fazladan boş. Peki şura neden açılmıyor dostum? Oğlum ya. Başka da bir şey yok. Inventory'de ne var abi? Abi oyun bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Oynayıp oynamamak size kalmış. Hoşça kalın. Bay bay.